Hocalarım merhaba. KPSS sürecinde bir diğer faydalandığım öz düzenleme becerimi geliştirmeye yönelik yaptığım bir diğer yöntem de benim deneme analiz çizelgem vardı. 2020 KPSS'ye hazırlandığım süreçte dershaneye de gidiyordum. 2019'da da gitmiştim. 2020 KPSS'ye hazırlandığım süreçte dershanede ilk deneme olduğu zaman ben kendim de her hafta pazar günü bir programla deneme eklemeye başlamıştım. Bu süreç şöyle olmuştu. 2019'da hani belli bir birikimle, altyapıyla tekrardan 2020'ye gittiğim için 2019'daki en yüksek yaptığım deneme benim 2020 sınavına hazırlandığım zaman dershanede yaptığım ilk denemem seviyesindeki netleri yapmıştım. Yani belli bir birikimim vardı. Yani şu an tekrardan hazırlanan hocalarım varsa da ortalama 1,5-2 ay sonra deneme yapmaya başlayabilirler. İlk defa hazırlanan hocalarım. Şimdi onlar birazcık daha ortalama 3, 4 hatta 5. ayda tam anlamıyla deneme yapsınlar. Daha çok verim alabilirler. Çünkü yeterli kadar konu altyapıları veya birikimleri olmadığı için denemeleri düşük gelecektir. Bu da morallerini bozmasına sebep olabilir. Bununla ilgili bir video hazırlayacağım. O yüzden şimdi deneme analiz çizelgesinden birazcık bahsedeyim. Benim 2020 KPSS'ye hazırlandığım süreçte kendime hedefler belirlemiştim. Ve bunları bir kağıda yazıp çalışma masama asmıştım. Şimdi genel yetenek, genel kültürden benim hedefim 50 doğru genel yetenekten yapmak, 50 doğru genel kültürden yapmaktı. Ve ben denemelerdeki baz aldığım nokta buydu. Yine bir deneme çizelgem vardı. Bu bir A4 hatta 3-4 tane A4 boyutundaydı. Tarihe atıyordum. Örnek veriyorum, bugün bir deneme çözdüm. 23.08.2024. Sıra nosu benim birinci denemem. Genel yetenek, genel kültürden totalde kaç yaptım? Eğer 100 doğru yaptıysam benim yaptığım ders çalışma programı bana katkıda bulunuyor. Ve ben bunun üstüne koyarak ilerlemem gerekiyor. Ama baktım bunda 100 doğru yaptım. Tamam. Bir sonraki denememde bir hafta sonra olsun. İşte 1 Eylül 2024'te bir deneme daha yaptım. Genel yetenek, genel kültürde ben bu kez 85-90 doğrulara geldim. Şimdi buradaki kriterler şöyle. Bu sadece benim ders çalışma programından kaynaklanıyor olamaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Her yayının denemesi çok iyi olmuyor. Maalesef soru yazan hocalarımız KPSS'ye hazırlananlar kadar donanımlı olmuyor. Yayın soruları çok değişik oluyor. Bu yüzden burada moral bozmak, işte acaba yanlış mı çalışıyorum, eksik noktam mı var diye kendinden sürekli şüphe etmeye girmek çok doğru değil. Benim size tavsiyem şu hocalarım. KPSS'ye yeni hazırlanan hocalarım olsun, tekrardan mezuna kalan hocalarımız olsun. Deneme çözeceğiniz zaman ortalama işte dershanedeki denemeler de olsun, 1,5-2-3 ay sonra çıkmış yılları bir çözün. Yani 2014 KPSS genel yetenek genel kültürü bir çözün. Ne yapabiliyorsunuz? Bu deneme analiz çizelgesinin bana katkısı ortalama genel yetenek genel kültürden totalde 90'a yakın bir deneme çözmüştüm ben. Ve bunları yazmıştım. İşte diyordum birinci denemede ben 100 doğru yapmışım. Tamam. İkinci denemeye geldim. 88 oldu. Nelerde düşük yaşadım? Türkçeden paragrafta düşmüşüm. Yanlışım ne? Paragraf kısmını birazcık daha güzel bir şekilde çalışıp ondan sonraki diğer denemeyi beklemek. İşte tarih, coğrafya, vatandaşlıkta tarihte mesela ilk Türk devletleri kültür medeniyetten çok soru kaçırmışım. Buna odaklanmak şeklinde bir deneme analiz çizelgesi benim yine öz düzenleme becerimle birlikte programa etki etmemi sağlıyordu benim. Bunları sıra sıra yazdığım zaman siz de gelişiminizi, inişleri, çıkışları görebilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, hani asla denemelerden akıl yürüterek doğru veya yanlış yapıyoruz demek çok fazla sağlıklı değil hocalarım. Çünkü bizim için esas olan KPSS, onun da daha önceki yıllardaki çıkmış soruları ve yılları. Biz bunu baz almamız gerekiyor. Çünkü her yayın evinin her denemesi çok iyi olmuyor maalesef. Hatta aynı yayın evinin belli başlı deneme serisi bile çok farklı olabiliyor. Belli yerlerde çok ayrıntı sorular sorabiliyorlar, çok uç sorular sorabiliyoruz. Dediğim gibi bizim referans noktamız sadece yayın evlerinin denemesindeki doğru yanlışlarımız değil. En genel, en geçer referans noktamız çıkmış yılları çözmek. 2014'ten 2024'e kadar bunu çözmek ve bunu denemelerde analiz etmek. Dediğim gibi bu yine bir amaç denemelerde çok doğru yapmak değil. Deneme analiz çizelgesinin amacı bizim denemelerdeki yükselişlerimizi, inişlerimizi belirlemek ve belirlediğimiz hedefe kısasa ne kadar yaklaşıp yaklaşmadığımızı bize göstermek. Yani mutlaka ve mutlaka deneme çözmeden önce, hatta KPSS sürecine başlamadan önce bir genel yetenek hedefiniz olsun, bir genel kültür hedefiniz olsun, bir eğitim bilimleri hedefiniz olsun, bir alan hedefiniz olsun. Bu gerçekten sizin bir referans noktanız oluyor ve sizin öz düzenleme becerinize katkıda bulunuyorsunuz. Hani bir referans koymadan örnek veriyorum. Ne yapıyorsunuz? İşte 80 net çıkarttım genel kültür. Aa çok iyi ya, tamam. Ama niye göre iyi? 80 tamam iyi. Sonra 70 çıkartıyorsun. Ya 70 de olur. 70 de çok kötü değil aslında işte. Yani demeye başlıyorsun. Siz kendiniz bir hedef koyun. Hedefe göre ulaşıp hedefe ulaşma yolundaki çabalarınızı siz analiz edin. Eksiklerinizi, artılıklarınızı siz koyun. Dediğim gibi benim genel yetenek genel kültürde totalde 50 doğru 50 doğru hedefim vardı. Sınavda da 37 genel yetenek yaptım. 55 genel kültür yaptım. 92 doğru yapmıştım. 100 doğruydu hedefim. Yani biz 8 soru altını yapmış oldum.